Kükürt nedir? Tarımda ve bahçecilikte niçin ve nasıl kullanılır? Bugün bu konuyu işleyeceğiz. Toz kükürtün kullanım alanlarına bakıldığında genel olarak bitki yetiştiriciliğinde sıkça tercih edilen bir madde olduğu görülür. Bunun nedeni toz kükürt genel olarak toprakta bulunması istenilen bir madde olması ve bitki gelişimi için toprak verimliliğini oldukça arttırmasıdır. Topraktaki yüksek pH'taki topraklarda verim düşüşünün baş nedeni fosfor ve diğer iz elementlerin, özellikle işte demir, mangan gibi mikro elementlerin tutulması ve toprakta çözülmez durumda kalmasından kaynaklanmaktadır. Bunun giderilmesinin en kesin ve en ekonomik yolu kükürt kullanılmasıdır. Topraktaki kireç ve tuzluk oranı kısa sürede düzenleyip düşüren en etkili ürün kükürttür. Kükürt toprakların pH düşürülmesinde önemli bir unsurdur. pH'ın düşürülmesinde önemli bir unsurdur. Topraktaki pH değeri toprak verimliliğinin yanı sıra birim alanda yüksek ve kaliteli ürün elde etmek için oldukça önemlidir. Bitkilerin kılcal kök bölgesindeki toprak pH değerinin bitkilerin iyi geliştiği değerde olması şarttır. Bitkinin gelişimi için mutlak şekilde pH'ın düzgün olması gerekir. Toprak yapısını iyileştirerek fazla gübre kullanımı önlenir. Toprağı yumuşatarak, yani kullanılan kükürt toprağı yumuşatarak toprağın kabarmasını desteklediği için toprakta çözülme olayları başlar. Bahçelerde susuzluğa ve kuraklığa karşı toprağın direnç göstermesini sağlar. Ürünlerin donmaya karşı direncini ve kışa dayanıklılığını sağlar. Ürünlerin donmaya karşı direncini sağlar. Kükürt bitkilerin erkenden olgunlaştırarak doğal döngüsünden daha kısa sürede olgunlaşmasına sebep olur. Organik tarımda ve toprak ıslahı için izin verilen ender maddelerden birisidir. Uygulanan kükürtün topraktaki işlemi yaklaşık 4 basamaklı bir işlemle gerçekleşir. Gördüğünüz tabloda da görebildiğiniz gibi 4 basamaklı işlemden geçer ve burada işte ilk önce kükürt, daha sonra kükürt dioksit, daha sonra kükürt trioksit, daha sonra hidrojen sülfüre dönüşerek ve hidrojen iyonlarına bölünerek toprağa faydalı duruma geçer. Oradaki hidrojen iyonları toprağa geçer ve bitkiye fayda sağlar. Kükürt bitkilerin kök bölgesinde besin maddelerin rahat alınmasını sağlar. Meyvelerin kalitesini artırır ve muhafazasında da direnç kazandırır. Kükürt amino asitlerin, proteinlerin, özellikle sisteinin, vitaminlerin, enzimlerin uçucu bileşiklerin yapısında bulunur. Kükürt ıslahı sırasında Kükürt ıslahı sırasında toprağa uygulanacak kükürt miktarlarını gösteren tabloyu gördünüz. Genel anlamda çok kesin olmamakla beraber dekara 50 ve 100 kilogram arası kükürt kullanılabilmektedir toprak ıslahı amacıyla. Veya sulu kükürt olduğu durumlarda işte 1-2 kilogram litre kadar sulu kükürt kullanılmaktadır. Kükürt genel anlamda birinci olarak bitki koruma ürünü olarak fungusların, bakterilerin ve virüslerde etkili olup ayrıca çoğu sinek ve böceğin bitkiye zarar vermesini engellemektedir. Ayrıca toprak, ikinci şık olarak da toprak ıslahı konusunda en çok tercih edilen ürünlerden birisidir. Çünkü kullanıldığı topraklarda toprakta tutulmuş olan bitki besin elementleri, özellikle işte makro element fosforun, mikro element demir, mangan, çinko gibi elementlerin çözülmesini sağlayarak bitkiye aktarımını, yani bitkiye ulaşmasını sağlamaktadır. Bu anlam ve su tutma kapasitesini artırmaktadır. Bu anlamda toprak ıslahında uygun, ekonomik olarak ve basit olarak uygulanabilecek en etkili yöntemlerden birisidir. Toprak ıslahında en çok tercih edilmesi gereken ürünlerden birisidir. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.